Her yolculuk bir hikaye taşır içinde. Benim hikayem İstanbul'dan başlayıp bir köy okulunun bahçesine uzandı. Karşıma çıkan çocukların gözlerindeki parıltı bana geleceğin nasıl filizlendiğini gösterdi. Kimi öğretmen olmak istiyordu, kimi mühendis, kimi gökyüzünü keşfetmenin, kimi büyük kalabalıkların önünde parlamanın hayalini kuruyordu. Ve o an anladım, her çocuğun hayali aslında bu ülkenin nefesi demekti. Ta ki duyduğum bir cevap benim tüm düşüncelerimi değiştirdi. Merhaba, hoş geldin. Peki senin adın ne?
Hasan.
Hasan, memnun oldum Hasan. Kaç yaşındasın?
on dört.
O zaman en sevdiğin ders ne?
Matematik.
Ben gerçekten şey zannettim, beden eğitimi diyeceğini zannettim bu arada. Büyüyünce ne olmak istersin?
E-sporcu.
Gerçekten mi? En sevdiğin oyun ne?
P U B G Mobile.
Ben de P U B G Mobile'ı çok fazla oynuyorum. Peki beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Yok, yenersin sen beni ya.
Yener miyim ben? Tamam. O zaman bir oyun atalım, görelim.
Tamam.
Merhaba, adın ne?
Ahmet.
Peki kaç yaşındasın Ahmet?
Yedi, yedi buçuk, sekiz.
Oo, yedi, yedi buçuk, sekiz. Peki kaçıncı sınıfsın o zaman sen?
İki.
En sevdiğin ders ne?
İngilizce ve Türkçe.
Peki şimdi bomba bir soru geliyor. Büyüyünce ne olmak istersin?
Çevreyi korumak, fidan dikmek.
Peki neden?
Çevreyi korumayı seviyorum.
Şimdi çocuklarımızla çok güzel vakit geçirdik, röportajlar yaptık ve gerçekten verdikleri cevaplar harikaydı. Bir çocuğumuz dedi ki çevreyi korumak isterim ve bu beni gerçekten çok etkiledi. O yüzden ben de onlar için bir şey yapma kararı aldım. Bir şey yapmak istedim yani. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bu arada onlara çok güzel hediyeler almıştık. Öğretmenlerine teslim ettik. Çocuklarımıza hediyeleri de verildi ve şimdi gelin sizlerle birlikte nereye gidiyoruz acaba? Çabuk koşun. Ve işte o anda hayaller toprağa karıştı. Çocuklar yazdıkları umut dolu notları fidanların köklerine emanet etti. Her fidan bir hayalin nefese dönüşeceği geleceğe doğru yol aldı. Bugün burada P U B G Mobile'ın Tencent doksan dokuz Giving Day kampanyasıyla sadece ağaç dikmedik. Aynı zamanda yarını büyüttük, çocukların hayallerine kök saldık. Çünkü bir fidan da bir çocuk da sevgiyle büyütüldüğünde geleceğin en güçlü umudu olur.